Okullarda maske geri döndü ama bu kez zorunluluktan değil, artan grip vakaları maske tedbirini öne çıkardı.
Eğitimi olduğu için çıkamadık hasta oldukları için. Çocuklar maske takabilir misiniz?
Böyle mi uyarıyor?
Maskenizi açmayın diyor. Yemek yerken ve suyu içerken sadece açın diyor.
Takan var mı arkadaşlarından?
Birçoğu.
Sınıflarda grip yayılınca öğretmen ve doktorlardan uyarılar peş peşe geldi. Maskeler bu kez grip salgını için takıldı.
Takın diyor çocuklarının korunması için ama çocuklar takmıyor.
Öğretmen mi söylüyor?
Evet, öğretmenimiz söylüyor.
Sadece Covid için değil, diğer tüm solunum yolu enfeksiyonları için maskenin koruyucu bir etkisi var.
Nisan ayı itibariyle koronavirüs tedbirleri kapsamında okullarda maske zorunluluğu kaldırılmıştı. Ancak son zamanlarda özellikle ilkokullarda maske takan öğrencilerin sayısında kayda değer bir artış var. Nedeni bu kez bilim kurulu kararı değil, giderek yayılan grip ve influenza yani domuz gribi salgını.
Grip salgınının en hızlı bulaştığı yer okullar. Çocuklarsa süper bulaştırıcı. Giderek artan grip vakaları hem öğrencileri hem de velileri tedirgin edince eller yine maskeye gitti.
İki gün okulda hasta olmuştum, gelememiştim okula.
Gripten gelemiyoruz. Grip olduk, on gündür evdeyik. Bugün geldik.
Haliyle maskeler de takıldı.
Evet.
Öğretmenimiz tembihliyor maskenizi takın diye. Ama bazıları takmıyor.
Sıklıkla gördüğümüz senaryo önce çocuğun hasta olup sonra da diğer ebeveynlere, işte yetişkinlere ya da aile bireylerine bulaşması şeklinde oluyor.
Hastayım, ben de iyileşemiyorum. Baba da hastalanıyor.
Sadece doktorların değil, öğretmenlerin de şu aralar en çok yaptığı uyarı maske. Çünkü grip vakaları aldı başını gitti. Bazı okullarda sınıfların neredeyse yarısı boş kaldı.
Mikrobik etkenler bulaşıyorlar. Öksürükle, konuşmayla, hapşırmayla, bunun üzerinde önünde bir bariyer etken oluşturuyor maske.
En az maske kadar önemli bir diğer tedbirse...
Çocuklarda herhangi bir öksürük, burun akıntısı olduğu zaman okula göndermemizi rica ediyorlar. Çünkü diğer çocuklarda bulaşma riskini azaltmak açısından.
Okula gitmesini belki engellemek hem çocuğun hastalık seyrinin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olacaktır hem de diğer kişilere bulaşını belki sınırlandırabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.